Gardiyanlar, gardiyanlar geliyor.
Kendine bir yer bul. Burası bir geçiş yeri. Kimileri gelip bir müddet burada kalırlar. Sonra da her şeylerini toplayıp giderler.
Yardım edin, yardım edin, öldürecek beni. Yardım edin, yardım edin. Beni öldürecek, beni öldürecek. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Aa! Aa! Aa!
Sen karışma genç.
Aa!
Neden müdahale etmiyorsunuz?
Buna gerek yok. Şimdi biter.
Ben, lütfen, ben sana ne dedim ki?
Evet, bitecek. O zavallı ve güçsüz adam ya ölecek ya da yaralanıp sakat kalacak.
Lütfen vurma, lütfen.
Öldüreceğim seni.
Heyecanlanmanı hiç mi hiç tavsiye etmem. Öyle ya da böyle insanlar ölürler.
Yardım edin, yardım edin. Beni dövmesine izin vermeyin. Yardım edin, yardım edin.
Öldüreceğim.
Yardım edin. Yardım edin. Ah! Yardım edin. Ah! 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 Ah!
Bu kavgaya bir son verin. Onu daha fazla dövmeyin.
Sen karışma. Yoksa onun yerine seni döver.
Beni dinle. Büyüklerin işine burnunu sokmamalısın.
Yeter. O sizin darbelerinize dayanamaz.
Hiç kimse benim darbelerime dayanamaz.
Sen karışma. Kendi işine bak.
Bunlar insan. Nasıl karışmayayım? Kesin artık. Son kez söylüyorum. Bu kavgayı bitirin.
Sen ne dedin?
Bu kavgayı bitirin dedim.
<laughs> Atlara nal vuruyorlardı. Sivrisinek de gelip ayağını kaldırdı. <laughs>
Sakin ol.
Bırak.
Sakin ol.
Bırak. Bırak beni.
Sakin ol.
Elimi bırak.
Sakinleştiğinde seni bırakacağım.
Bırak.
Kavgayı sürdürmemen koşuluyla seni bırakırım. Sakin ol.
Bırak beni.
Sakin ol. Seninle kavga etmek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
Bu kadar yeter.
Cesaretin varsa vur.
Seninle kavga etmek istemiyorum.
Hadi vur dedim bana.
Bu kadar yeter.
Cesaretin yok mu yoksa?
Sakinleştiysen yeter artık.
Sana tutuklularla kavga etme demiştim. Gelir gelmez başlamışsın.
Ben kavgayı önlemek istedim. Kavga etmedim.
Efendim, eğer bu genç adam olmasaydı ne, Nefer Kiptah beni öldürecekti efendim.
Peki siz burada niçin duruyorsunuz? Tutuklular birbirlerini parçalıyor ama siz seyrediyorsunuz. Ama bundan böyle zindanda kavga edenler kendilerini tam yüz kırbaca hazırlasınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.